Arkadaşlar kanalımdan herkese merhaba. Bugün size kombi motoru sirkülasyon pompası rötor sökümü işlemini göstereceğim. Kombi pompamızı söktük. Önce bu şekilde montajladık. Gövdeyi ana gövdeden ayırdık. Bunu bir temizledik. Bakımlarını yaptık. Gördüğünüz gibi gözeneklerini sildik. Yağ sökücüyle falan, deterjanla gözenekler açıldı. Hava purjörü, hava atma kombinin su aldığımızda içindeki hava atma purjörü tıkalıydı. Onu temizledik. Buradan söktük. Şimdi gövdeyi ayırmaya geldi olay. İlk başta söktüğümde çıkmadı. Şu kanatçıklardan tornavida sokup zorlamaya çalışmayın. Bunun en basit çözümü şuradaki şu kapağı açtığınızda şuraya bir vidanın ortası, iç, içindeki vidanın ortasına hafif böyle çekiç darbeleriyle çıkıyor. Gördüğünüz gibi ben ayırdım. Temizliğini yaptım iç şeyin. Rotor kısmı şeyin, pompanın. <clears throat> Bu parçada önemli olan şu gövdeyle bağımsız çalışıyor. Kanal oturduktan sonra şu gövde şunun içinde çalışıyor. Şuraya bir V D kırk pas sökücü sürün önce. Ondan sonra makine yağıyla bir iki damla damla bu pozisyonda rahatça dönmesini sağlayın. <clears throat> İleride sıkışma durumu olmasın diye. Şu görmüş olduğunuz contayı e, güzel bir temizleyin arkadaşlar. Şu yanakları iyi bir temizleyin. Bende pas tortuları vardı. Su akıtma durumu oldu. İçeriye dışarıya kaçırma yapmasın en azından. Bunları güzel bakım temizliğini yaptıktan sonra üstünden biraz tornavidayla kazımak zorunda kaldım. Sonra süngerle. Bu şekilde buraya oturttum. Şöyle içine bir temizliğini biraz daha yapalım. Gövde rotora bu şekilde oturduktan sonra bu parça böyle birazcık darbe ile geriye doğru itmeniz lazım. Yoksa burada sürtünme olur. Rahat çalışmaz motor. Gördüğünüz gibi şu kanalı, şu rotörün şu parça olan kanalını, şu arayı iyicene bir temizliğini yapın. Yağ sökücüyle, deterjanlı suyla. Çünkü montaj etmeye başladıktan sonra şu gövde, gövdeye oturuyor şu kanat. Bu pervane bundan bağımsız hareket ediyor. Burada montaj esnasında önemli bir konu, böyle taktığınız gibi oturmayabilir. Gördüğünüz gibi arada boşluk kaldı. Bunu iyice bir oturtun gövdeye. Şöyle darbeyle. Ondan sonra montaj işlemine tekrardan kaldığınız yerden devam edersiniz. Gövdeyi oluşturursunuz bu şekilde. Sonra da kombide bağlantılını yaparsınız. Pompa önemli bir parça. Yoğun kire maruz kalıyor. Sıkışmalar oluyor.
İstediği gibi sirkülasyon yaptıramıyor e, suyu peteklere. Bu yüzden açıp bir bakımını yaptık. Yaklaşık e, on beş senelik bir kombi. Hiç daha önceden açmamıştım. Dediğim gibi vereceğim bilgiler bu şekilde. Contalarınızı iyi temizleyin. Yağlamalarınız gerekli yağlamaları yapın. Rotora yağlama yapmayın. Su kaçırmamaya çalışın. Onun haricinde vereceğim başka bir bilgi yok. Motoru yaptıktan sonra dışarıda iki yüz yirmi girişte test edebilirsiniz. Montaj yapmadan önce herhangi bir sorun var mı yok mu diye. Gördüğünüz gibi rahat çalışıyor. Vereceğim bilgiler bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın.